Kayıt, yayın değil.
Bir kayıt.
Yayın değil, kayıt.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bay Muz bir de Poker X'te şey oynayacağız.
Aha. Oh, man, what the fuck man.
Forsaken.
Yerin altında değilsiniz değil mi?
Yok.
Evet değiliz.
Şükür.
Gördüğünüz bir de burada Poker var. Poker ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Çok iyi.
Beni görmüyorlar. <laughs>
Evet, bugün Mr. Banana'yı takmayın arkadaşlar çünkü bu çok güler.
<laughs>
Çok.
Merhaba.
Aa bak bak.
<chuckles> Merhaba.
Merhaba Mr. Banana. İşte öpebilir miyiz ya seni?
Ne bakıyorsun? Ya <chuckles>
Mua, mua.
Eşek seni babamı serbest bırak.
Oğlum ne diyor? Evet, kaçıyoruz biz.
<laughs>
Delice gülüyor, ben o yüzden bir böyle bir çakalım. Sonra böyle yapalım. Sonra sonra beni merak
Koşamıyorum, koşamıyorum.
<chuckles>
Abi bir saniye bekler misin? Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hı?
Bir dakika beklesin. Annem arıyor. Gerçek diyorum, annem arıyor. Alo anne. Yok, evde oturuyorum ya.
Ne oluyor
Lan hadi.
aga bekliyoruz.
Aslında yalandır. Hayır hayır, boş çıktı.
<laughs>
Boş çıktı.
Hayır, ıskaladım. <laughs>
Evet arkadaşlar, bak takmayın Mr. Bana o gülüşü var ya. Tövbe tövbe. Gel lan, gelsin, gel oğlum buraya gel.
<laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz Mr. Banana çok korkak birisi bana.
Oğlum sesi zaten çizgi film karakteri gibi çıkıyor ya. Sen oyunculuğa verelim bak.
<laughs>
Gerçekten seslendirici ol lan.
Tamam. <chuckles>
Aa bak.
Ne yapıyorsun?
Bu bilmiyorum ya. Dur lan, birisini benzettim ama neyse. Kime benziyor ama neyse. Lan dayama dayama.
<laughs> Yardım edin. <chuckles>
Oh, başlıyoruz.
Allah'ım lütfen sıkışmayak ya.
Poker oldu, poker oldu. Ben bir karanlık içerisindeyim. Çok yalnız ya.
Birisini gördüm. Geliyorum.
Sıkışmadınız değil mi?
Evet. Kimse beni artık rahatsız etmediğine göre ben evimde kendi başıma takılabiliyorum.
Sen de hareket eder misin? Lütfen hareket et. Aha.
Oğlum ben de bir şey gözükmüyor.
Geliyor.
Oğlum siz dışarıda ne yapıyorsunuz?
Geliyor.
Siz dışarıda ne Ne yapıyorsunuz?
Hiç. Bla bla bla.
Nasıl yani?
Ble ble ble.
Hı.
Ble ble ble. Bla bla bla. Ble ble ble. Ble ble. Aa, aa, lan lan. Lan bilmiyordum ben.
Yukarıya fırladı. Gel lan buraya.
Aga dur, aga dur. Sana bir şey vereceğim bak, söz veriyorum.
Ne vereceksin?
Bak gel gel bak. Bak Mr. Banana yerini biliyorum bak.
Gelme gelme.
Ben öğren hele şunu.
Gelme.
Aslında bilmiyorum. Bak bak burada Mr. Banana.
Niye?
Bilmiyorum.
<laughs> Aa!
Mr. Banana kaç kaç oğlum, kaç kaç.
Yapma.
Kaç.
<laughs> Yapma.
Ben hayatta kalacak mıyım Mr. Banana'yı öldürürse?
Yapma yapma. <laughs>
Ben hayatta kalacak mıyım? Ben hayatta <laughs> Ah,
Sen de gel lan. Hayır.
Vuramadım. Vuramadım. Vuramadım aga, vuramadım. Gelme, gelme. Ah. Lütfen, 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 lütfen.
Ah. Hadi babacı babacı babacı.
Ölüyorum. Oh damn.
Fortnite babacı. Babacı.
Shut your bitches.
Aga ben neye düştüm ben?
I fucking hate this shit.
Arkadaşlar size buradan bir şey söyleyeceğim.
Oh my god.
Banana aslında insan değil.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Mr.
Bana
Banana kanalı var da. Bilmiyorum kanalı
farklı.
Merhaba.
ama söyleyebilir misin Mr. Banana kanalını?
Lütfen.
Kendisi muz evreninden geliyor.
<laughs> Lütfen kanalıma abone olun.
Ha.
<laughs>
<laughs> Aga şunu şuna bir tane ne yapabiliriz aga şunu?
Aa, banananın gençliği lan.
Şuna ne yapabiliriz?
Aa, banananın gençliği.
Söyle dayı dayı dayı.
Banananın gençliği lan.
Dayı. Dayı.
Bir dakika, kulaklığım bozuldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Bozuldu arkadaşlar. Böyle, sonunda böyle yapmasından mı?
Aha.
Ben de yapmaya başladım ama.
Ya kulaklığım. Allah'ım ya.
Şükürler olsun. Oo.
Neredesin? Bir dakika, benim kulaklığım niye böyle?
Arkadaşlar Mr. Banana kulaklığı gitti. Kim öldü?
Aa, bir bağırsana kulağıma lütfen. Düzeldi. Dur. Dur, sesimi ayarlıyorum dur.
Dur dur dur. Bayım durun, bayım durun.
Tamam evet ne? Ne oldu?
Kıymanız var mı bayım?
Var var.
<laughs>
Banana oğlum gel. Bananayı getirsene bana. Ben ondan kıyma yapacağım.
Aa,
Tamam getireyim hemen bayım.
Aha burada.
görmedin görmedin.
Bayım burada.
Aa!
Evet.
Bayım kıymamı alabilir miyim artık?
Oh!
Kıyma.
Oh! Dur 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 dur.
Belki bu ne lan aga?
Bu ne işe yarıyor bilmiyorum.
Mr.
Aa!
Banana'yı kurtarın derken gerçekten neyse kıyma böyle.
Aa! Aa! Aa!
Efendim dur bekle yerine. Kıyma hazır, gel gel. Kıyma kıyma.
Hayır, yapma yapma lütfen lütfen lütfen.
Bana gel lan buraya. Efendim mutfak gelin gelin.
Ha?
Mutfaktayız, gelin.
Geliyorum beyefendi.
Ha? Ha?
Buyurun kıymamız burada. Şimdi kıymamızı güzelce
Aa!
Oo çok güzel. Teşekkür ederim.
bir tane daha kıyma yapabilirim isterseniz.
Kimden?
Ne demek, ne dersiniz? Gel lan buraya.
Kimden? <laughs> Ha, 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 ha. Gelme, gelme. Beyefendi, beyefendi size 100 TL veririm.
Bana 1 lira ver de bari oyun oynayacağım lan. Çocukluğumda hiç oynamadım. 1 lira ver.
Al, al 1 lira. Alın beyefendi. <laughs> Ne oluyor?
Ulan 1 lira sahteymiş lan eşek. Abi de kendini iyileştiriyor.
<laughs> Hayır, iyileştirmiyor.
Bir dakika, ben hemen geliyorum, camdan atlayacağım.
Aa, aa.
Bekleyin beni, hemen geliyorum, camdan atlayacağım. <laughs>
Arkadaşlar neden öldürdüm? Çünkü sebebi 1 lirayı sahte vermiş.
Yalan 1 lira sahte değil, 1 lira gerçek. Neyse.
Ananı sikeyim, şalter var.
Şüş. Ne oldu lan adama?
Ölüm. Hadi gel Mr. Banana.
Ne kaçırdın?
Herkes öldü.
Aa. Lütfen kapanma, lütfen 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 lütfen. Şükür kapanmadı laptopum.
Arkadaşlar lütfen Mr. Banana kanalına abone olun ve parayı
Evet, lütfen abone olun.
bağış
Bana
Bana para lazım.
yapın.
abone olmayın, benim kanalım yok.
Bu kendisine bir insanı tamir etsin, bir insanı tamir etsin.
<laughs>
Hayır, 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 hayır. Ah,
Aa,
Hayır.
oh,
aa!
Neredesin?
kurtuldum.
Yere sıkıştı.
Ben de sıkıştım.
Ah.
Ben de sıkıştım.
Bana
Aa! Man, fuck this shit, man. I'm getting out of here. No, fuck this.
Gel buraya gel. Bana abone olmayın çünkü benim kanalım yok.
Abone olmayın ama bana abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü
Bana da ben
sana abone yok.
Senin kanalın var.
Sana abone yok. Gel lan buraya. Gel buraya.
Bana arkadaş yok ancak Finger Snap.
Ne dedi lan bu?
Yokum ben burada.
Aha burada. Gel buraya.
O kek.
<laughs> Kek mi?
Ah, ah müzik çalır.
Oh, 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 oh. Ew. <chuckles> İnşallah bir daha sıkışmayız.
Yiyecek. Mr. Banana gel gel, sana kek buldum. Sana kek buldum.
Oo.
Aga ben
Sıkışmadınız
Aha, yere
neredeyim?
değil mi?
sıkışmamışım.
Ben uzaydayım galiba. Uzaydayım.
Sıkıştınız mı?
Evet. Kardeşim kıyma satıyor musunuz?
Nasıl bir kıyma?
Dükkanıma hoş geldiniz. Ne istersiniz?
Kek.
Kek. Al sana kek.
Arkadaşlar bekliyorum. Bunlar çok şüpheli şeyler yapıyorlar. Öyle düşünüyorum.
Yo, ben dükkanda şu an kek satıyorum. Kekçi geldi.
Bir dakika.
Kekçi, kekçi, kekçi. Lan çık dışarı, çık, çık, çık.
Ne bana
Vallahi silahımı çekerim ha. Çık.
Ya
Çık, çık, çık.
öyle.
Dur kıymacıyı çağırayım da.
Ya.
Dur kıymacıyı çağırıyorum şimdi.
Hayır çağırma ya, dövüyor beni.
Kıymacı. Kıymacı neredesin?
Ya.
Öldüm ben ya.
Ne oldu?
Nasıl öldü?
Kıymacı oldu.
Arkadaşlar böyle oyunlar böyle bozukluklar olabilir.
Yerin altında mı sıkıştı o?
Lan çıkmıyorsan kafana.
Diyoruz.
Aa, yapma, yapma. <laughs>
Arkadaşlar ben böyle ölümü böyle saniyesinin bitmesini bekleyeceğim çünkü ben de oyun başka dünyadayım galiba.
Reset atabiliyorsun şu an.
Attım oğlum, attım olmuyor.
Nasıl olmuyor ya? Şu an reset atabiliyorsun. Neredesin? Nerede bu? Şu kumarcı piç nerede?
<laughs> Çok anlamlı bir söz ya.
Neyse.
Gerçekten çok tebrik ederim.
Geberdi herhalde. Yeah.
Oğlum.
Bana bakmayın, ben deli değilim.
Gel lan.
<laughs>
Mr. Bana bak kek var, bak kek kek. Gel gel oğlum.
O nerede nerede nerede? Nerede nerede nerede? Nerede?
Gel bak burada kek var. Gel gel ye.
Kek, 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 kek.
Oğlum ben de kek yiyeceğim, kek yiyeceğim. Neyse.
Oh. Bu niye oğlum? Bu çocuk ne yapıyor lan burada?
Oğlum bu çocuk değil, kısa olduğu için böyle.
Ne oluyor?
Aha.
The?
Uhu, en sevdiğim harita.
En nefret ettiğim sikim Sonic harita.
Aha birisini gördüm. Ama kim gördü?
Ben de bir seni gördüm.
Beyefendi, beyefendi neredesiniz beyefendi? Kıyma istiyorum ben.
Beyefendi oğlunuz şu an dışarıda tek başına dolaşıyor.
Oğlum mu?
<laughs>
Oğlum gel, gel oğlum, gel oğlum.
O. <laughs> Sen benim oğlum değilsin.
Eşek oğlunu sen dışarı sal demedim mi?
Sen benim oğlum değilsin. <laughs> Sen benim oğlum değilsin.
Oğlun nerede çabuk söyle bana. Oğlun nerede? Oğlun nerede?
<laughs> Beni bulamaz, iyi bilemez.
Oğlun nerede? Oğlun nerede? Bana onu söyle. Hı.
Yarak bulursun beni. Aa, oh, yanlış yaptım herhalde.
Oğlun söyle, ben ne yapacağımı biliyorum onu.
Beyefendi, ben nerede benim oğlumun nerede olduğunu?
Benim bahçemde çiçeklerimi koparmış. Söyle.
Hmm. Hmm.
Oğlum nerede?
Ya beyefendi, oğlumdan ne istiyorsunuz?
Hı.
Sen bana ah.
Oh,
Aa, beyefendi
Sen bana mı vurdun lan?
oh yeah.
oğlumu alabilirsiniz. Ne yap, öldürebilirsiniz.
Kumara başladım.
Ne yap?
Sen bana mı vurdun ha?
Vurmadı.
Yetişin komşular. Gel onu ölümde kurtulam.
Oh, oh, buldular beni.
Aa, aa, aa. Oğlum burada bir.
Hmm.
Sen de öleceksin, oğlun da ölecek. Gel bakalım buraya.
Ananı sikeyim.
Kaçma kaçma kaçma.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Şeker vereceğim, şeker gel.
Arkadaşlar çok aşık olduğu için
Gel şeker vereceğim gel.
Şeker mi?
videoyu burada bitiriyoruz.
İnanmıyorum.
Bay bay.